Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bütün güzellikler, mucizeler sizlerle birlikte olsun. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Bana göstermiş olduğunuz bütün sevgiden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi otuz bir Ocak iki bin yirmi iki gece saat birden başlıyoruz. İşte on iki bir sıraları özellikle başladık. Zaten aynı yükselen gidiyor. Bugün ateş elementi bayağı yüksek bu arada. Bayağı böyle ah! Hani ateşli bir gün. Öyle söyleyeyim ama güzel, güzel. Kesinlikle güzel bir gün. Onu da bir, e, dipnot olarak geçirelim. Şimdi, e, kötü değil. Yani öyle kötü bir gün değil. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Gece saat bir, e, çocuk yapmakla ilgili kesinlikle güzel bir saat, pozitif bir saat. Orada son derece olumlu ve pozitif yönde etkiler de var. Gece saat, hatta şöyle bir dakika. Tam size saat vereyim bununla ilgili. Çünkü bazı insan mesela çocuk yapmak istiyorum diyor. Ya aslında şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben mesela, e, çocuğun doğum zamanı da önemli. E, Beyza bununla ilgili video çekerim. Çocuk ne zaman doğmalı? Nasıl ayarlamalısınız? <laughs> Şu zaman yapmalısınız, hamile kalmalısınız ki şu zaman doğsun diye bir video çekelim gerçekten. Herhalde galiba şimdi Şubat sonu doğması iyi. iki bin yok, özür dilerim. Şimdi bu Nisan'ı kaçırdık. Ee, iki bin yirmi üçün, yani üç ayda doğuramayacağınıza göre, e, iki bin yirmi üçün Şubat Mart ayında iyi tarihler var. Ondan sonra o yüzden iki bin yirmi ikinin Haziran sonu mu oluyor? Oradan dokuz ay say. Ondan sonra değil mi? Tabii işte Haziran sonu, Temmuz başı, Haziran sonu hamile kalmanız lazım ki ya da işte ondan sonra iki bin yirmi üçün Şubat Mart'ına doğsun. Çünkü orada güzel. Orada gezegenlerde işte ters dönüşler yok, o yok, bu yok. Böyle pozitif, olumlu yönde etkiler var. Ondan sonra orası mesela kesinlikle, e, daha güzel diyebilirim. Bununla ilgili ben bir video çekeyim. Anlatayım bak, evet Mart ve Şubat güzel. Ee, özel ama Şubat'ın şeyinden sonra, e, on altı on yedisinden sonra. Tamam neyse okey. Tarihlerini anlatırım. Bununla ilgili bir video çekeceğim tam. Ona göre ayarlarsınız. Ama yani ben aa, öyle bir şey beklemek istemiyorum, hemen çocuk istiyorum diyorsanız eğer, e, kesinlikle şey, e, bu otuz bir Ocak gece saat, e, on iki buçuktan gir. Saat ben size söyleyeyim. E, gider mi buraya kadar? Gitmez. E, bir dakika. Gece saat. Ha. Yok. Buraya kadar da gitmiyor. Bir saniye. Allah Allah.
Ee, gece saat on iki buçuktan gece saat bir elliye kadar. Evet. bir elliye kadar. Gece saat on iki buçuktan gece saat bir elliye kadar kesinlikle çok pozitif, çok olumlu, inanılmaz şekilde açı var. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Daha demin çok ilginç bir şey yakaladım. Ya astroloji öyle bir şey ki yani çok uzun bakmak lazım. Gece saat iki buçuk. Bak. Şimdi astroloji haritaya baksan tamam, dördüncü evde Jüpiter var. Üçüncü evde bazı gezegenler var. Birinci evde Ketu, yedinci evde Rahu. İkinci evde. Güzel. Aslında hiçbir gezegen de öyle değil. Sadece işte birinci evde Ketu var. Yani kişi kendisi çok ilgilenmez. Daha çok karşısında tarafa ilgilenir ama toprak element o kadar yüksek ki yani tavan ötesi, yani o kadar yüksek. Evle ilgili, toprakla ilgili, arabayla ilgili, böyle mal, mülk vesaire şeyler ilgili. Tam, tam gece saat iki buçukta bir şey yapmakla ilgili çok pozitif, çok olumlu, ııı, bir açı var. Kesinlikle çok çok pozitif. Yani onu kesinlikle çok somut, net bir şekilde söyleyebilirim. Yani çok iyi. Hani bunu böyle bir tık oynatsam ne oluyor? Wow! Gece iki kırkta aşıyor. Daha da yükseliyor. Ee, ellide ne oluyor? Yok, ellide değil. Gece kırk kırk, iki kırk aşıyor. Yani böyle tavan oluyor. İnanılmaz yükseliyor. Ben size öyle söyleyeyim. Muhteşem bir şey oluyor yani. Okay, tamam. Çok iyiymiş. Şimdi sabah, e, sabah saatlerine şöyle doğru bir gidiyoruz. Sabah saat sekizden. Aa, sekizde de toprak elementi çok yüksek. Tamam bak bu çok iyidir. Sabah saat sekizden. Ben size söyleyeyim sekizde çok iyiymiş. Ama böyle sekizi bir on geçe olsun mu? on geçe olsun. Olsun. Geç sekizi on geçe çok iyi. Ee, sabah tam sekiz değil, sekizi on geçe. Mesela bak hem korunuyor hem çok güzel bir harita. İyi pozitif şeyler de var. Pozitif şeyler de var. Burada yeni bir şeyler başlatmak, yapmakla ilgili. Hem de ee, şey de güzel.
Ee, yani burası bir şey, sekizi on geçeden sekizi yirmi geçeye otuza kadar sürüyor mu buradaki etki? Bakalım. Ee, otuza kadar bak. Tek tek bakıyorum. Vallahi sürüyor. kırk. Bakalım. Sürüyor mu? Vallahi sürüyor. Full sürüyor. Saat dokuza kadar getirelim. dokuza getir. Oo, dokuzda artık var ya coştu. Coştu yani o toprak elementi, o güç. Toprak elementi ne demek? Sağlam, oturaklı, işte oradaki dünya, dün-, dünyevi konularla ilgili iyi, ee, işte yani bu bir iş kurulmasıyla ilgili de bazı şeyler olabilir ya da böyle, e, ayakları yere basan bir sürü şey yani. Hani çok iyi ve çok güzel açılar var onunla ilgili. Ee, bunu çok net ve açık bir şekilde kesinlikle söyleyelim. Güzelmiş. Buraları beğendik. Tamam mı? Sevdik. Şimdi devam edelim. Ee, saat on ile on buçuk arası yurt dışı ile ilgili başvuruları yapmakla ilgili çok iyi bir saat. Saat on iki ile on iki buçuk arası özellikle para, finansal konular ve bunlardan elde edilecek kazançlarla ilgili çok iyi bir saat. Tamam mı? Saat, e, özellikle, e, bir dakika. Saat iki buçukla üç buçuk arası değil mi? İki buçukla üç buçuk arası eğitim konuları, devlete ve mahkemeye yapılacak başvurularla ilgili çok iyi bir saat. Bayağı da güzelmiş. Ondan sonra kesinlikle, ee, bir de şunu söyleyeceğim. Bir dakika. Saat, e, on iki kırkla ya da bir dakika on iki buçuk mu oluyor? Evet. Saat on iki buçukla saat, e, bir arası. Evet, on iki buçukla saat bir arası okey, tamamdır. Kesinlikle, e, iş konuları ile ilgili çok pozitif ve çok olumlu açıların olduğu bir zaman. E, onu da söyleyelim. Ve, e, saat Evet, on dokuz otuzla saat yirmi arası. Yani burada başlatsanız olur. İlla bütün süreç o aranın içinde olacak değil. Yani bütün hepsi için söylüyorum. Saat on dokuz otuzla saat, e, sekiz arasında ilişkiler konuları, çocukla ilgili bazı konular ama yani hani çocuk yapmak değil de yani böyle bazı konular, ilişkiler, insanlarla kurduğunuz bütün ilişkiler ve iş konularıyla ilgili çok pozitif bir konu. Sonrası olmuyor. Öyle söyleyeyim. Ee, sonrasında evet. E, Rahu dokuzuncu eve geliyor, M K S olmaz. Evet, sonrası olmuyor. Evet canım takipçilerim, bütün güzellikler sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Mua! Hoşçakalın. Aşağı yorum yazın, bir şeyler yapın, emojiler bırakın, katıl butonuna girin. Bye bye.